Karıcığım, hazır mısın? Karıcığım, karıcığım dokuz, sekiz, yedi, altı, beş.
Arkey, bu bana göre değil. Ben bunu nasıl giyeceğim?
Karıcığım, kutunun içindeki giysiyi giyeceksin. Üzerindeki ambalaj kağıdını mı giydin yoksa?
Arkey lütfen ciddi ol. Ben bu bu nasıl bu bu ayakkabılar da çok ben
Karıcığım, zamanın doldu. Sana beş saniye daha veriyorum. Çabuk ol yoksa o kapıyı kıracağım ona göre.
Arkey ama
beş, dört, üç, iki, bir. Karıcığım hatırlat da bir dahaki sefere sana böyle giysiler almayayım. Tamam mı karıcığım?
neden? Ben iyi görünmüyor muyum?
O kadar güzel görünüyorsun ki Arkey'in sana bakarken yaşamak için nefes almayı hatırlaması gerekiyor. Ve bu hiç Arkey'in egosuna göre değil. Bu yüzden senin için böyle giysiler almayacağım. Hadi bitir. Gel ve bitir. Ben artık ölmeye hazırım. Yapabilirsen sakla kendini. Çünkü bir bakışın beni yakıp kül etmeye yeter de artar.
Arkey, sen benden iyi görünüyorsun.
Arkey, bu ceketle çok yakışıklı olmuşsun.
Ben her zaman iyi görünürüm.
Her zaman evet. Gidelim mi?
Buna ihtiyacın yok. Boynun zaten böyle çok güzel. Bir dakika. Hmm. Bu gül ve sen, yani ikiniz doğru yerdesiniz. Yanımda.
Gidelim mi? Ben topuklularla buradan inemiyorum.
İnme o zaman. Ayakların çok narin. Onları yere değdirme. Yoksa burkulurlar. Sorun çözüldü. Artık gidebiliriz. Hadi.
Ne oldu?
Telefonumu unuttum. Karıcığım, sen burada kal. Ben gidip alayım, tamam mı? Ve evet, ayakkabılarını çıkarma. Eğer onlarla yere basarsan kirlenirler.
Vay canına! Şu haline bak. Mahalle kızının yeni haline bakın. Fena değil.
Sağ ol.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bu elbiseyi bir dilenciye de giydirsen hiç ama hiçbir şey değişmez. Ne elbisenin fiyatı değişir ne de dilencinin değeri değişir. Sen sözlerime bakma. Sadece neden böyle pahalı bir elbise giydiğini merak ettim o kadar. Sonuçta sende bir şey değiştirmeyecek. Sıradan giysilerine daha iyi görünüyor.
Dipali, defol.
Ne?
Bu arada kocam Arkey seni binlerce defa aşağıladı. Düşündüm ki Arkey de söylese ben de söylesem değerin değişmeyecek Dipali. Affedersin. Ucuz oldu. Ben saygısızlık yapmam. Sonuçta onurun değişmeyecek. Bundan daha aşağı inemem. Yani senin gibi.
Saygı ve hakaret kelimeleri senin ağzına hiç yakışmıyor. Ve ne demiştin? Kocan mı? <laughs> Peki Arkey ne zaman senin kocan oldu acaba? Daha iki gün önce eline bıçak verilse yarım evliliği olan bir dul olmaya hazırdın, öyle değil mi? Doğru mu?
Üzgünüm Dipali. Sen sana açıklama yapacağım kadar önemli biri değilsin.
Affedersin de şu anda bulunduğun evde resmi olarak tek bir gelin var. O da benim. Açıklamam beni hiç ilgilendirmiyor. Ben cevabı zaten biliyorum Madhu. Bu koca gözyaşları, bu masumiyet, Arkey'in önünde oynadığın oyun. O zayıf biri ve buna kandı. Ama ben kanmadım. Amacının ne olduğunu ve neden bu eve geldiğini çok iyi biliyorum Kenar Mali. Bu defa Madhubala Şemşir Malik, Madhubala Rishabh Kundra kılığına bürünen tam bir aldatmaca peşinde, değil mi? Güzel bir oyun. Arkey'i kandırabileceğini mi sanıyorsun?
Gerçekten o mavi gözlü sevgilinle çok iyi bir tuzak kurmuşsunuz doğrusu. Sultan'la Madhubala'nın mükemmel aşk oyunu. Kenar mahalleli Madhubala'mız Cadıbala'ya dönüşmüş. Ne kadar zeki olduğunu kabul et. Sen bu evden gideceksin ve ben de Arkey'in hayatına gireceğim. Sonsuza dek. Ve ben onunla mutlu olacağım. Bırak kolumu Madhu. Bırak kolumu dedim. Madhu, canımı yakıyorsun. Acıyor dedim.
Biraz acısın. Ne demiştin bana? Cadı Bala. Canını yakmak için de her hakka sahibim. Beni doğru anlamışsın. Büyük planım buydu. Ve evet, Sultan da bunun bir parçası. Arkey'i kandırıyorum. Şimdi ne yapacaksın? Arkey'e mi gideceksin? Her şeyi anlatacak mısın? Hı?
Eğer tehditle Arkey'e her şeyi anlatmamı engelleyebileceğini sanıyorsan çok yanılıyorsun.
Eğer seni durduracağımı sanıyorsan benden daha aptalsın demektir. Hadi git. Arkey'e söyle. Hatta onu buraya çağırayım. Arkey! Arkey aşağı gel. Arkey, Dipali sana bir şey söylemek istiyor. Ne oldu Dipali? Hani Arkey'e bir şey söyleyecektin? Geldi işte, söyle. Hadi, niye bekliyorsun, konuşsana.
Karıcığım, neyse ki ve ne yazık ki restoran rezervasyonumuz sadece iki kişilik. Üçüncü kişi için yer yok. Ne adaletsizlik.
Hayır canım. Aslında Arkey, şey, e, Dipali yenge bizimle birlikte yemeğe gelmeyecek.
Karıcığım, bu diyaloğu söyleme şansımı elimden almış oldun ama.
Bence şimdi konuşma değil, dinleme zamanı. Öyle değil mi? Söylesene ona. Kayınbiraderine ne söylemek istiyordun? Cevap versene, ne söyleyecektin ona?
Karıcığım, evden çıkarken üç şey uğursuzluk sayılır. İlki, yolda kara kedi görmek. İkincisi, birinin esnemesi ve üçüncüsü, Dipali'nin çenesini açması. Ama Dipali konuşacaksa konuşsun. Buna izin verebiliriz. Değil mi?
Korkma Dipali. Söyle ona. Kayınbiraderin sana bir şey sordu.
Ben
Söyle ona.
diyecektim ki Madhu bu elbiseyle çok çok güzel görünüyor.
Tekrar söyle.
Madhu bu elbiseyle çok güzel görünüyor.
Yoksa düşüp beyin sarsıntısı mı geçirdin? Akıllanmış gibisin. Ama bir düzeltme yapayım. Madhu elbiseyle güzel değil. Elbise Madhu'yla güzel görünüyor. Anlaşıldı mı? Gidelim mi?
Aryan, bak bu yastığı böyle katlayacağız. Ve kılıfı da böyle geçireceğiz. Tamam mı? Hadi şimdi sen yap.
Sultan, Madhu gelip bizi ziyaret edebilir ama biz ona gidemeyiz değil mi?
Evet.
Neden? Arkey benden hoşlanmadığı için mi? Ben de ondan hoşlanmıyorum. Ve Madhu'nun da ondan hoşlanmadığını.
Devam et Aryen. Cümleni tamamla.
Sultan, o iyi biri değil, kötü biri. Neden Madhu onunla yaşıyor Sultan?
Şey...
Lütfen cümleni tamamla Sultan.
Bak Aryen. Bunun bazı özel sebepleri var.
Ne tür sebepler?
Bunları er geç konuşuruz seninle. Hadi.
Sultan bak, Arkey kötü biri. Biz iyiyiz. Ben iyiyim. Amca iyi. Madhu iyi. Peki neden iyi insanlar birlikte yaşayamıyoruz ki? Neden Madhu o kötü Arkey ile yaşıyor?
Bak oğlum. Maalesef bazı soruların ne yazık ki cevapları yoktur.
Neden?
Şşş. Sessizce sütünü iç. Hadi bakalım.
Kalbim kıpır kıpır, bau, bahar da geldi. Hadi gel sevgilim, ben seni bekliyorum.
Kahrolası kenar mahalleli. Yüksekten uçuyorsun ama seni yere indirmesini bilirim ben.
Ne oldu karıcığım? Sanki fırından çıkmış gibisin. Biliyor musun? Aynı kızarmış bir tavuk gibi görünüyorsun. Ya, ya, yani çekici görünüyorsun diyecektim. Yengenden geliyor gibisin.
Evet, oraya gittim. Ama maalesef kız bütün işi bana çevirdi.
Yani?
Yanisi sandığımız kadar kolay biri değil. Sessiz duruyor. Konuşmuyor. Ama ağzını açtığı zaman karşısındaki insanı fena susturuyor.
Sen ne diyorsun karıcığım? Yani seni susturdu mu?
Evet. Eğer Arkey'e bir şey söyleseydim bana inanmayacaktı ve o kız da bunu çok iyi biliyordu. Oraya büyük umutlarla gitmiştim. Ona acı çektirip yalvartacak şantaj yapacaktım ama ama başaramadım.
Sakin ol karıcığım. Öyle hemen pes etme. O kadar akıllı olmasan da... Ya, Yani sen çok akıllısın. Yani bir yolunu bulacağından eminim. E, kesin.
Ne yapabilirim? Bir yol bulmalıyım. Bir yol bulmalıyım. Tabii ya. Bunu nasıl düşünemedim ki? Tabii şu mavi gözlü adam. Eğer onu herkesin karşısına çıkartabilirsem.
Alo, karıcığım. Ne benim gözlerim mavi ne de Arkey'inkiler. Peki kim bu mavi gözlü adam? Kimden bahsediyorsun?
Madhu bu defa kurtulmuş olabilir. Ve telefonundan numarasını da almak çok zor olur. O zaman... O zaman... Kimden? Evet. Padmini. İşte ondan. Onda Sultan'ın numarası kesin vardır, eminim. <laughs>
Karıcığım, nereye gidiyorsun?
Hayatım, şu anda mutfağa. Annemin yanına gidiyorum. Ama sonra dosdoğru kenar mahalleye.
Benim karım bazen çok garipleşiyor. Allah bilir neyin peşinde.
Hoş geldiniz. Sizi ağırlamak büyük şeref. Lütfen gelin.
Arkey! Aman Allah'ım.
Teşekkür ederim.
Efendim ne alırsınız?
Teşekkür ederim. Ben vejetaryenim. Bir su alabilir miyim?
Tabii efendim.
İçimden bir ses bugün biraz kendinden geçmeni söylüyor. Bu gece biraz sarhoş geçsin. O zaman bazı küçük sırlar ortaya çıkar. Kalbinde hangi sırları saklıyorsun?
Demek kalbimde sırlar olduğunu sanıyorsun. Hı?
Gözlerin öyle güzel ki şu an kendimi gözlerinden alamıyorum.
Konuşkan afacan gözlerin bugün bir değişik bakıyorlar. Sanki onlar benden bir şey saklıyorlarmış gibi.
Bak, gözlerim gözlerini duydu. Merhaba, nasılsın diyorlar.
Gözlerin böyle benimkilere baksın işte. Bakalım önce kim göz kırpacak ya da gözlerini kaçıracak.
Tamam.
कैसा इश्क ये कैसा जुनून है माई, बेकरारी में तू ही करार।
बुझ के ना बुझे ये प्यास ओ रब्बा, जाने ये कैसा है प्यार।
तू ही है मौला, तू ही है काजी, तू ही है मौला, तू ही है काजी, क्या करूं मैं बयां, तेरे इश्क पे जा कुर्बान।